Bir elektrik devresinde K, L ve M direnç tellerinden geçen akım ile tellerin uçlarındaki potansiyel fark grafiği verilmiş. Teller şekildeki gibi bir üretece bağlandığında üzerinden I K, I L ve I M akımları geçiyormuş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye bize sorulmuş. Burada bir elektrik devremiz var. Üretece bağlanmış üç tane tel var. Bu gri silindirlerden bahsediyoruz. Geri kalan devrenin bu ince tellerinin dirençlerini ihmal edeceğiz. Ama bu arkadaşların birer direnci var. Ve o direnci bana veren şey buradaki grafik olacak. Potansiyel fark akım grafiği. Biz fizikte genelde grafiklerin ya alanına bakarız, ya eğimine bakarız ya da grafiğin ta kendisine bakarız. Burada eğim karşı bölü komşu V bölü I'dır. Ohm yasası aklıma gelirse V bölü I'nın R olduğunu, yani direnç olduğunu bilir. Dolayısıyla bu grafiğin eğimi bana direnci veriyorsa en dik olan eğimi en çok olan olduğu için K'nın eğimi, dolayısıyla K'nın direnci diğerlerinden büyüktür. Çünkü K'nın eğim açısı çok büyük, L'ninki ortanca, M'ninki en küçük. Bu açıda eğimi belirlediği için R K büyüktür R L, o da büyüktür R M diyebilirim. Şimdi buradaki üç tane telim paralel bağlanmışlar. Paralel bağlanmak demek ne demek? Uçları arasındaki potansiyel farklar eşit demek. Yani bizim buradaki güç kaynağımız V kadar bir potansiyel fark oluştursa, hatta sayısal bir değer vereyim, on voltluk bir potansiyel fark oluştursa, eksi kutbu alçak potansiyeldir, artı kutbu yüksek potansiyeldir. Eksi kutbuna küçük bir sayı vermem lazım. Mesela sıfır volt dersem bu sayıyı kafama göre verebilirim. üç de derdim, yedi de derdim. Ben sıfır dedim. Fark on olacağı için artı kutba, yani yüksek potansiyeli on volt derim. Böylece pilin oluşturduğu farkı yazmış olurum. Nokta potansiyel yapıyorum. Burası da on volttur. Önüme bir direnç çıkana kadar bu potansiyelleri taşıyabilirim. Buralar on volttur. Bu sıfır voltu da taşıyabilirim. Daha fazla sola gidemezler. Dirençler var, yani bu gri tellerimiz var. on voltlar da aynı şekilde sağa gidemezler. Çünkü bu gri silindirlerimiz var. Üstteki telin uçları arasında on volt potansiyel fark var. Bir ucunda sıfır var, bir ucunda on var. Alttakinde de on volt potansiyel fark var. En alttakinde de on volt potansiyel fark var. Dolayısıyla uçları arasındaki potansiyel farklar eşit olduğu için bunlar paralel bağlılar. Ohm yasasını tekrar kullanıyorum. Uçlarım arasındaki potansiyel fark eşittir. Üzerimden geçen akım çarpı benim direnç değerim. Bu üç telin de uçlar arasındaki potansiyel farklar eşit olduğu için kimin direnci büyükse onun üzerinden geçen akım daha küçüktür. Dirençler arasındaki ilişki buysa o zaman akımlar arasındaki ilişki bunun tam tersidir. Yani K'dan geçen akım en küçüktür. Sonra L'den geçen en büyük olan da M'den geçendir diyebiliriz. Az dirençten çok akım geçmiştir. Sorumun cevabı B seçeneğidir. Bir düzlem ayna, bir çukur ayna ve bir tümsek aynaya K L M ışınları şekildeki gibi gönderilmiş. Işınların yansımaları şekildeki gibi olduğuna göre hangi ışınların gelme açısı yansıma açısına eşittir? Tabii ki bütün ışınların gelme açıları yansıma açılarına eşittir. Çünkü bu bir yansıma kuralıdır. Üç farklı ayna görüyorsunuz. Düz bir ayna, çukur şeklinde bir ayna, tümsek şeklinde bir ayna. Aynanın şeklinden bağımsız. Gelen ışınınızı çizersiniz. Işığın çarptığı yerdeki yüzeye dik normalinizi çizersiniz. Gelme açısı alfa ise yansıma açısı da alfa olmak zorundadır. Çünkü yansıma kuralıdır. Gelen ışını çizersiniz. Işığın çarptığı yere dik olarak normalinizi çizersiniz. Gelme açısıyla yansıma açısı eşit olmak zorundadır. Gelen ışınımız var. Işığın çarptığı yer burası. Oraya dik normalimi çektiğimde Işığın normalin üzerinden geldiğini, yani gelme açısının sıfır olduğunu, dolayısıyla normalin üzerinden yansıyacağını, çünkü yansıma açısının da sıfır olacağını görürüz. Dolayısıyla üç şekilde de gelme açısı yansıma açısına eşittir. Aynanın şeklinden bağımsızdır. Sorumuzun cevabı E seçeneğidir. Sürtünmelerin ihmal edildiği ortamda aynı maddeden yapılmış homojen, esnek K ve L yayları gerilerek O noktasından birleştirilmiştir. K yayından şekildeki gibi gönderilen baş yukarı atma yine baş yukarı olarak yansıyormuş. Sistemde sürtünmeler önemsiz olduğuna göre yargılarından hangileri doğrudur? Şu cümleyi hemen bir analiz edelim. Baş yukarı bir atma geliyor. Bu iki yayın bağlandığı noktadan tekrar baş yukarı olarak yansıyor. Burada iki farklı ortam var. K yayı başka bir ortam, L yayı başka bir ortam. Dalgalar ortam değiştirdiklerinde kırılırlar. Su dalgaları da kırılır, ışık dalgaları da kırılır, ses dalgaları da kırılır, yay dalgaları da kırılır. Kırılmayı illa başka bir ortama geçtiğimde doğrultum değişecek olarak anlamayın. Örneğin ışık ayırıcı yüzeye dik olarak gelirse ya da bir başka ifadeyle normal üzerinden gelirse aynen yoluna devam eder. Kırılmanın içerisinde doğrultu değişiminden başka bir şey daha var. Gelen vardır, iletilen vardır, yansıyan vardır. Hepsinde vardır. Yayda, suda, seste, ışıkta. Örneğin ışıkta, yani optikte çok üzerinde durulmayan ama benim konu anlatımlarında özellikle vurguladığım bir durum var. Diyelim ki su ortamından hava ortamına geçiyorsunuz. Işığı gönderdiniz, ayırıcı yüzeye normalinizi çektiniz. Bu arkadaş kırıldı, diğer ortama geçti. Bu arkadaş gelendir, bu arkadaş iletilendir. Bir de ne vardır? Yansıyan vardır. İşte o yansıyanın üzerinde pek durulmaz ama burada şu gelenin aynı açısıyla yansıyan bir ışınımız daha var. Hatta tam yansıma diye bir şey var değil mi? Niye ona tam yansıma diyoruz? Sadece yansıma demiyoruz. Çünkü yansıyan hep vardı. Sen bu gelen arkadaşın normalle yaptığı açıyı büyüttükçe, şuradan gönderdikçe, şuradan gönderdikçe iletilen kısmı azalıyor, yansıyan kısmı artıyor. Öyle bir açı geliyor ki artık tamamı yansıyor, iletilen hiç olmuyor mesela. Dolayısıyla aynı şey yay dalgalarında da var. Bu adam geldi, baş yukarı geliyor, kesinlikle baş yukarı iletilecektir. Gelen var, iletilen var, bir de ne var? Yansıyan var. Ve soru bana diyor ki yine baş yukarı olarak yansıyor diyor. Onu da baş yukarı olarak şöyle çizebilirim sol tarafa doğru. Bu gelen, bu iletilen, bu da yansıyan. Baş yukarı yansıması ne anlama geliyor? Bir kere baş yukarı geliyorsam hangi ortama geçersem geçeyim baş yukarı iletilirim. Nasıl geliyorsam öyle yoluma devam ederim. Yansıyan ise ortama göre değişir. Eğer ağır yaydan hafif yaya geçiyorsam buradaki uç serbest uç gibi davranıyor. Dolayısıyla tepe takla durumu olmuyor. Yani baş yukarı gelen baş yukarı yansıyor. O zaman burası serbest uç gibi davranmış. Serbest uç gibi ne zaman davranırsın? Daha rahat hareket ettirebildiğin bir yaya geçtiğinde, yani ağır yaydan hafif yaya geçtiğinde. Dolayısıyla K yayı ağır bir yaydır, L yayı hafif bir yaydır. Önce ikinci öncülden başlayacağım bunu çözmeye. L yayına iletilen atmanın toplam enerjisi K yayından gelen atmanın toplam enerjisinden daha büyüktür. İletilenin enerjisi gelenden büyük müdür? Hayır, değildir. Bu enerjinin korunumu yasasına ters. Bizim şu siyah gelenimiz vardı. Gelenin enerjisi ikiye ayrıldı. Bir kısmı iletilene aktarıldı, bir kısmı yansıyana aktarıldı. Dolayısıyla gelenin enerjisi iletilen ve yansıyan arasında paylaştırılmıştır. Bunun aksi enerji korunumuna terstir. Gelenden daha büyük olursan yoktan enerji var etmiş olursun. Yoktan enerji var edilemez. Dolayısıyla ikinci öncülüm yanlıştır. Bire bakalım. L yayına iletilen atmanın genliği K yayından gelen atmanın genliğinden daha büyüktür. Hocam genlik deyince benim aklıma enerji geliyor. E siz de dediniz ki iletilenin enerjisi daha düşük. O zaman iletilenin genliği de daha küçüktür.
Hayır değildir. Aslında yıllardır öyle deniyordu. Milli Eğitim'in kitabı bile böyle diyordu. Ona rağmen konu anlatımlarımızda biz onun öyle olmadığını konuşmuştuk. Ve Milli Eğitim'in kitabı da zaten bir iki sene önce kendisini güncelledi ve şu an bizim bu soruyu çözeceğimiz gibi anlatıyor. Birinci öncülüm doğrudur gençler. İletilenin genliği gelenin genliğinden büyüktür eğer ağır bir yaydan hafif yaya geçiyorsanız. Olur mu hocam? İletilenin enerjisi daha küçük dediniz, o zaman genliğinin daha küçük olması gerekmez mi? Hayır, işte yanlış bilinen yer burası. Bir atmanın enerjisini belirleyen tek şey genlik değil. Bir sürü faktör var aslında. Biz sadece genliğe odaklıyoruz ama öyle değil. Bakın, bilmenize gerek olmayan ama asıl mevzuyu anlatan bir formül var burada. Bir yay dalgasının gücü bir bölü iki mü omega kare a'nın karesi çarpı hız. Mü bizim bildiğimiz mü. Birim uzunluğun kütlesi. Yani bir yay dalgasının hızının nelere bağlı olduğunu veren formülü hatırlarsak yayı geren kuvvet yayın birim uzunluğunun kütlesi. Yani şu arkadaş işte bu. Omega frekansla ilgili bir kavram. A genlik, V de hız. Bu güç formülü, yani birim zamanda taşıdığım enerji. Güç eşittir E bölü T olduğu için ben buradaki E'yi yalnız bırakırsam paydadaki T'yi şuraya atarım. V çarpı T olur. Yani bir mesafe tanımlar. Dalganın hızı çarpı buradaki zaman da bir dalga için, bir dalganın oluşum süresi için düşünülürse periyot olur. O da dalga boyu olur. Yani biz sadece genliğe bakıyoruz ama bir sürü faktör var. Sadece genliğe bakarak enerji kıyaslaması ancak diğer faktörler sabitse olur. Diğer faktörler eşitse olur. O yüzden aynı yaydaki enerjiler genlikle kıyaslanabilir. Yani sadece ağır yaydaki dalgalara bakarsın ya da sadece hafif yaydaki dalgalara bakarsın. O zaman genliğe bakmak yeterlidir. Ama iki farklı ortamda diğer değişkenleri de göz önüne alman lazım. E hocam o zaman biz bu genliği nasıl yorumlayacağız? Konu anlatımında gösterdiğim simülasyonu çok basit bir mantıkla tekrar göstereyim. Şu yazacağım şeyi bilirseniz genlik konusunda sırtınız yere gelmez. İletilen atmanın genliği vektörel olarak gelenin genliğiyle yansıyanın genliğinin toplamına eşittir. Ne demek istiyorum? Şunu. Bakın, beyaz renkli atma baş yukarı olarak geliyor. Kalın yaydan ince yaya geçiyoruz. Ağır yaydan hafif yaya geçiyoruz. Geldim. Hafif yaya geçtiğim anda yansıma başladı. Ve gördüğünüz gibi nasıl yansıyor? Baş yukarı olarak yansıyor. Şimdi şu duruma dikkat edin. Tam şu an durdurdum. Bakın bu mavi iletilen beyaza göre, yani gelene göre daha büyük genliğe sahip olduğunu görüyorsunuz. Dikkat edin. Enerjisi küçük olmasına rağmen daha büyük genliğe sahip. Çünkü gelenin genliği şu kadarken yansıyanın genliği bu kadar. Ve şu an aynı anda bunlar oradalar. Gelen hala gelmeye devam ediyor. Bir kısmı iletildi ama hala iletilmeyen, gelmeye devam eden bir parçası var. E bu sırada da iletilenin yansıyanı, yani bu kırmızı oluştu. Gelenin o geri kalan kısmıyla yansıyan üst üste bindiler ve ikisi de baş yukarılar. Baş yukarı iki atma girişim yaptığında ne yapar? Birbirlerini güçlendirirler ve daha büyük bir genliğe sahip olurlar. Bu beyaz vektörle kırmızı vektörün toplamı kadar büyüklükte bir genlik elde ederim. İşte bu benim şu anki yayımın görünümüdür. Benim şu anki yayım işte bu sarı renklidir. Beyazdan niye büyük oldu? Çünkü yansıyanla beyaz girişim yaptı ve daha büyük bir genliğe sahip oldular. Benim yayım şu an dışarıdan biz simülasyonda görüyoruz ama aslında gerçek hayatta şu an beyaz ve kırmızı gözükmüyor. Bizim yayımız nasıl gözüküyor? Bu sarı olarak gözüküyor. Sarı şu an kocaman oldu. Çünkü beyazla kırmızının toplamı kadar oldu. E bizim yayımız bu sarıysa yay parçalanmadığına, kopmadığına göre bunun devamı da İletilen olacaktır işte. Yayın buraya kadar çıktıysa devamı da oradan devam eder. İşte o yüzden iletilen daha büyük oldu çünkü benim yayım büyüdü. Yani ne oldu? Tekrar yazıyorum. Gelenin genliği ile yansıyanın genliğini topladım ve o bizim yayımızı, dolayısıyla onun devamındaki iletileni bize verdi. Ağırdan hafife geçiyorsanız iletilenin genliği gelenden de büyüktür, yansıyandan da büyüktür. Dolayısıyla birinci öncülüm doğrudur. K yayından gelen ve yansıyan atmaların hızları birbirine eşittir. Hocam hız ortama bağlı, gelen de yansıyan da K yayında. Şu arkadaş gelen, şu arkadaş yansıyan, ikisi de aynı ortamdalar. O zaman hızları eşittir. Çünkü hocam hız dediğimiz şey buraya yazdığınız gibi yayı geren kuvvet ve yayın birim uzunluğunun kütlesi. E, ikisi de K yayında olduğuna göre ikisi de aynı değerlere sahip. Dikkatli okuyunuz. Hız diyor. Bu da çok ezbere yapılan bir şey. Hız vektörel büyüklük gençler. Sürat demiyor. Gelenin hızı sağ tarafa doğruyken yansıyanın hızı sol tarafa doğrudur. Dolayısıyla bu arkadaşların süratleri birbirine eşittir ama hızları birbirine eşit değildir. Bazılarınız tam olarak şu an üçüncü öncüle sinirlenmiş olabilirler. Fakat sizi temin ederim ki Ö S Y M buradan vurur. Daha önce yaptı. Yay konusunda yapmadı. Bunu yaya şu an ben yedirdim ama başka yerlerde yaptı. Dolayısıyla üçüncü öncüle sinirlenmeyin. Sorunun cevabını A olarak işaretleyin. İçinde sıvı bulunan bir kaba bir cisim bırakılarak üç farklı gezegende ölçümler yapılıyormuş. Yapılan ölçümler sonucunda cisme etki eden kaldırma kuvvetinin cismin batan hacmine bağlı grafiği şekildeki gibiymiş. Bu ölçümlerin yapıldığı gezegenler Dünya, Mars ve Jüpiter olduğuna göre gezegenler ile grafiklerin eşleştirilmesi hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir diyor. Bizim bir kabımız var, içinde sıvı var. Buna bir cisim atıyoruz ve sıvının içinde duruyor. Yüzüyor da olabilir, askıda kalıyor da olabilir, batıyor da olabilir. Bilmiyoruz. Her halükarda ama sıvının içerisinde bu adama bir kaldırma kuvveti etki ediyor. Batan hacmiyle orantılı olarak bir kaldırma kuvvetine maruz kalıyor diyebilir. Yüzme durumunda bu ikisi birbirine eşit büyüklükte olacaktır tabii ki. Şimdi grafiğimiz kaldırma kuvveti batan hacim grafiği. F K V batan grafiği. Bu grafiğin eğimine baksam ne verir acaba? Kaldırma kuvveti ifadesini yazarsam kaldırma kuvveti batan hacim, sıvının öz kütlesi ve yerçekimi ivmesine bağlıdır. O zaman V batanı şunun altına atarsam kaldırma kuvveti bölü V batan ne demektir? D sıvı çarpı G demektir. Peki kaldırma kuvveti bölü V batan ne demektir? Bu grafiğin eğimi demektir. Tanjantı demektir. Dolayısıyla bu grafiğin eğimi D sıvı çarpı yerçekim ivmesidir. Hangisinin açısı en büyük? bir numaranın açısı en büyük. Yani tanjantı en büyük. Yani eğimi en büyük. Evet, en dik olan bir numara. Sonra iki, sonra üç. O zaman ben şunu diyebilirim. D sıvı G bir büyüktür D sıvı G ikiden. O da büyüktür D sıvı G üçten. Sıvı hep aynı sıvı değil mi? Bütün gezegenlerde aynı sıvıyla deney yapmadık mı? Evet. E o zaman D sıvı hepsinde ortaksa bunları götürebilirim. Yani aslında bu grafiğin eğimi bu gezegenlerin çekim ivmesini veriyormuş bana. E parantez içinde bir bilgi var. Gezegenlerin yüzeyindeki çekim ivmesi Jüpiter'de en büyükmüş. Yani G Jüpiter en büyük, Mars'ta da en küçükmüş. O zaman ortanca Dünya. Mars en küçük. Dolayısıyla bir numarayla Jüpiter'i eşleştireceğim. iki numarayla Dünya'yı eşleştireceğim. üç numarayla da Mars'ı eşleştireceğim. Dünya iki numara olacak, Mars üç numara olacak, Jüpiter bir numara olacak. Sorumun cevabı E seçeneğidir. Yatay düzlemde bulunan bir masa örtüsünün üzerindeki vazo şekildeki gibidir. Masa örtüsünün ucundan tutan bir kan örtüyü çekmeye başlayıp bir yönünde harekete geçirdikten sonra sabit hızla çekmeye devam etmiştir. Vazonun örtüye göre konumu değişmediğine göre Yani herhangi bir örtünün üzerinden kayma durumu söz konusu değil. Masa örtüsü harekete geçirildiği anda ve sabit hızla giderken vazoya etki eden sürtünme kuvvetinin türü ve yönü hangisi gibidir denilmiş. Güzel. Aslında bu bir üst üste cisim problemi. Altta bir cismimiz var, masa örtüsü. Üstte bir cismimiz var, vazo. Bunlar başlangıçta duruyorlar. Herhangi bir hızları yok. Ben masa örtüsünü çekmeye başlıyorum. Masa örtüsüne bir kuvvet uyguladım. Bu ilk an, harekete geçirme anı. Vazonun örtüye göre konumu değişmediğine göre bu ne demektir? Vazo örtünün üzerinde kaymıyor demektir. Yani bunlar beraber gidiyorlar demektir. Dolayısıyla örtü V hıza ulaştığı anda vazo da V hıza ulaşmak zorundadır. E aynı hızla gitsinler ki birbirlerine göre konumu değişmesin. Şimdi ben vazonun serbest cisim diyagramını çizsem, bu cismin fotoğrafını çekip buraya alsam. Bu adam başlangıçta duruyordu ve bir anda sağ tarafa doğru bir V hızı kazandı. Hızlandı. Yani bir ivmesi var. Hız değişimi yaşadı çünkü. İvme varsa net kuvvet vardır. Duran cisim sağ tarafa doğru hızlanıyorsa bu arkadaşa sağ tarafa doğru bir kuvvet etki etmeli. Evet hocam, işte biz örtüyü çekmiştik ya, o kuvvet o. Hayır değil. Bu fotoğrafta bu yeşil çerçevede bu kuvvet yok. Bu çerçevenin dışında. Zaten bu kuvvet vazoya değil örtüye etki ediyor. Ben örtünün serbest cisim diyagramını çizseydim bu mavi F'i yazardım. Vazoya etki eden kuvvet bu F değil. Bu F dolaylı yoldan vazoyu çekiyor. Vazoyu asıl çeken sağ tarafa doğru bir kuvvet olmalı. Elimde tek bir aday var. Sürtünme kuvveti. Bu vazoya sağ tarafa doğru sürtünme kuvveti etki etmelidir. E hocam vazo sağ tarafa gidiyor. Siz sürtünmeyi terse sola doğru çizmek zorunda değil misiniz? Sürtünme her zaman terse değil mi? Hayır değil tabii ki. Sürtünme hareketinize zıt olmak zorunda değildir. Böyle bir yanılgınız varsa lütfen gideriniz. Sürtünme sizi harekete geçirebilir. Hızınızla aynı yönde olabilir. İşte vazonun olayı tamamen budur zaten. Şimdi bu sürtünme hangi sürtünme? Kinetik sürtünme mi, statik sürtünme mi? Hocam vazo sağ tarafa doğru örtüyle birlikte gidiyor, yani bir hareket var, o zaman bu kinetik sürtünmedir. Hayır değildir. Vazoya odaklanın. Vazonun yüzeyiyle örtünün yüzeyi arasında bir kayma var mı? Eğer o iki yüzey arasında kayma varsa kinetik dersiniz. Kayma yoksa statik dersiniz. Çünkü örtünün üzerindeki bir böcek, bir gözlemci vazoyu durgun görüyor. E o zaman burada bahsedeceğim sürtünme statik olmalıdır. Kayma yok. Bir yönünde sağ tarafa doğru statik sürtünme etki ediyordur harekete geçirildiği anda. Sonrasında sabit hızla götürüyormuşuz. Yani ilk hareketi verdikten sonra sabit hızla götürüyoruz. Sabit hız demek ne demek? Hızım değişmiyor demek. Yani ben V hızıyla gidiyordum. V hızıyla yoluma gitmeye devam edeceğim. Sabit hız, hızım değişmiyor demekse ivmem yok demektir. E, F eşittir M A'dan ivmem yoksa üzerime etki eden bir net kuvvet olmamalı. O zaman artık bu sürtünmeyi silmelisiniz. Çünkü sürtünme bir net kuvvet. Bunun üzerinde yatayda bir kuvvet olmamalı. Düşeyde ağırlığı var. O örtüden gelen normal kuvvet tarafından dengeleniyor. Düşeyde net kuvvet sıfır, yatayda da sıfır olmalı. Buraya sürtünme yazmaya devam ederseniz ne yapacaksınız? Sola bir tane daha mı sürtünme yazacaksınız? İki yüzey arasında kaç tane sürtünme yapacaksınız? Dolayısıyla böyle bir şey olmayacağına göre sürtünme kuvveti hiç yoktur diyeceğiz. Çünkü net kuvvet sıfır, ivme sıfır, sabit hızla gideceğim. E hocam o zaman vazo nasıl gidiyor sürtünme yoksa? Siz az önce bu adam nasıl harekete geçti diye sürtünme çizdiniz. İvme için ben sürtünme çizdim. İvme varsa net kuvvet gerekir. Ama ivme yoksa, hızlanmam gerekmiyorsa, yavaşlamam da gerekmiyorsa, yani sabit hızla gideceksem net kuvvete ihtiyacım yok. Dolayısıyla sabit hızla giderken bu vazoya hiçbir net kuvvet etki etmez. Bu vazoya net kuvvet etki etmez, sürtünme de etki etmez. Bu çok önemli. Hocam ben yine de bu adamın nasıl gitmeye devam ettiğini kuvvet olmadan anlayamadım diyenler Eylemsizlik yasasını hatırlasınlar. Net kuvvet sıfırsa duruyorsam durmaya devam ederim. Gidiyorsam da hızımı koruyarak giderim. İşte hızımı koruyarak gidiyorum. Hızlanmaya ihtiyacım yok, yavaşlamaya ihtiyacım yok. Dolayısıyla sorumun cevabı A seçeneğidir. Yatay düzlem üzerinde bulunan Özcan ve Tolga aynı anda X noktasından harekete başlayıp farklı uzunlukta yollar izleyerek aynı anda Y noktasına ulaşıyorlar. Buna göre aşağıdaki niceliklerden hangisi X ve Y noktaları arasında Özcan ve Tolga için aynı olamaz? Tam sınavda çıkmalık soru, temel kavramları sorgulayan bir soru. Yatay düzlem üzerindeyiz. Düz bir yoldayız. Yokuş çıkmıyoruz, yokuş inmiyoruz. Özcan var, Tolga var. X noktasından Y noktasına gidecekler. Aynı anda harekete başlayıp aynı anda hareketi bitiriyorlar. Yani ikisi için de hareket süresi zaman ortak. Fakat soru bize diyor ki, sorunun kritik noktası burası, farklı uzunlukta yollar izliyorlar. Şimdi bir kere düz gidecekler demiyor, doğrusal demiyor. Böyle kargacık burgacık yollardan gidebilirler. Yeter ki yatay düzlemde kalsınlar. Dolayısıyla atıyorum Özcan şöyle dümdüz bir yol izleyip Y'ye ulaşabilir. Tolga daha böyle kıvrımlı yollar izleyip Y'ye ulaşabilir. Bu siyah rota ile yeşil rotanın uzunlukları farklı zaten. Veya ne olmuş olabilir? Özcan dümdüz yeşil rotayı izleyebilir. Tolga da X'ten başlar, önce sola doğru gider. Sonra oradan geri döner, sağ tarafa doğru gider ve yine Y'de bitirir. Sorunun sınırlarını aşmıyorum. X'te başlıyorum, Y'de bitiriyorum. Bunları göz önüne alarak cevap vereceğim. Anlık süratleri aynı olabilir mi? Anlık sürat nedir? Arabanın direksiyonun arkasındaki o kadran anlık sürat değerleridir. Araba yirmi ile gidiyor, araba kırk ile gidiyor, araba elli ile gidiyor. Birim zamanda alınan yolla ilgili bir şey. Tabii onu da hatırlamalıyız. Sürat alınan yol üzerinden düşünülürken hız ise yer değiştirme üzerinden düşünülüyor. Alınan yol skaler büyüklüktü, yer değiştirme vektörel büyüklük. Aralarındaki fark buydu. Dediğim gibi anlık sürat yönden bağımsız, arabanın direksiyonun arkasındaki kadranda gözüken değer. Bunlar sabit hızla gidecek diye bir şey yok. Özcan dümdüz yirmi ile gider, otuz ile gider, hızını düşürür on ile gider. E Tolga da aynısını yapar, yirmi ile gider, otuz ile gider. Kadrandaki değerler anlık olarak aynı olabilir. B şıkkını sona bırakalım. Anlık hız. Hızla süratin farkı vektör skaler farkı. Hız deyince işin içine yön giriyordu. Anlık hızlarının aynı olması demek hem kadrandaki değer aynı olacak demek hem de yönleri aynı olacak demek. Şimdi Özcan yola çıktı. Atıyorum tam şu noktada. Bu noktada sağ tarafa doğru yirmi metre bölü saniyelik bir hızı var. Anlık. E şimdi Tolga da buradan yola çıkmıştı. Sola doğru gitsin mesela. Sonra tekrar geri dönsün. Şurada bir yerde. Sağ tarafa doğru anlık olarak yirmi metre bölü saniye hıza sahip olamaz mı? Olur. E dolayısıyla anlık hızları da eşit olabilir. Aynı yön, aynı hız değeri. Yer değiştirme. Yer değiştirme nedir? Vektörel bir büyüklüktü. Son konumla ilk konum arasındaki farktı. Şimdi Özcan X'ten Y'ye dümdüz gitti. Yer değiştirme vektörünü çiz dersem şöyle bir vektör çizersin. E Tolga ne yaptı? Böyle bir sürü kargacık burgacık yollardan gitti ya da geri döndü falan. Ama soru bana diyor ki X'te başlıyor, Y'de bitiriyor. Aralarda ne yaptığı benim için önemli değil. Aralarda ne yaptığı benim için önemli değilse ben Tolga'yı da X'te başlatırım, Y'de bitiririm. Bu da Tolga'nın yer değiştirme vektörüdür. Bu zaten kesinlikle eşittir. Soru öyle diyor çünkü. Ortalama hız. Ortalama hız ne demek? Yer değiştirmenin toplam zamana bölünmesi demek. Yani V eşittir delta x bölü delta t demek. Bunlar aynı anda başlayıp aynı anda yolculuğu bitiriyorlar mı? Evet, o zaman delta t'ler aynı. E, yer değiştirmeleri de kesinlikle aynıdır dedik. Çünkü x'te başladılar, y'de bitirdiler. İlk konum aynı, son konum aynı. O zaman bunların ortalama hızları da kesinlikle aynı. Burada bir olabilirlik durumu yok. Ama B şıkkına bakarsak, ortalama sürate bakarsak. Ortalama sürat nedir? Onu da V ile gösterelim ama vektör değil. Ortalama sürat toplamda aldığın yolun toplam zamana bölünmesiyle bulunuyor. Zaman ikisi için de ortak ama alınan yollar ortak değil. Gittiğim bütün yolların toplamı aynı değil. Soru öyle söylüyor. Farklı uzunlukta yolları izliyorlar diyor. Şu rotanın uzunluğu ile bu rotanın uzunluğu aynı değil. Dolayısıyla ortalama süratler kesinlikle farklı olmak zorundadır. Sorumuzun cevabı B seçeneğidir. X ve Y maddelerine eşit miktarda ısı verildiğinde X'in sıcaklığı T X, Y'nin sıcaklığı T Y kadar artmaktadır. Maddeler hal değiştirmediğine göre ve T X T Y'den büyük olduğuna göre hangileri kesinlikle doğrudur diye bize sorulmuş. Şimdi iki tane maddeyi görselleştiriyorum. X maddem var, bir de Y maddem var. İkisine de ısı enerjisi transfer ediyorum. Eşit miktardaymış, ikisine de Q'yu verdiğimi düşünüyorum. X'in sıcaklığı değişiyormuş ki ısı enerjisi aldığına göre ve hal değiştirmediğine göre sıcaklığın arttığını düşünebilirim. X'in sıcaklık değişimi T X kadar oluyormuş. Y'nin sıcaklık değişimi de T Y kadar oluyormuş. T X T Y'den büyüktür diyor soru. Demek ki X cismi aynı enerjiyle daha çok sıcaklığını değiştiriyor diyebilirim. Hatta buradan hemen ne yorum yapabilirim? Q eşittir M C delta T. Aynı ısıyı alıyorsam ve sıcaklığım çok değişiyorsa, eşitliğin sol tarafı sabit kalacaksa sağ tarafın da sabit kalması lazım. Geri kalan ifadeler yani kütle çarpı öz ısının az olması gerekir. Kütle çarpı öz ısıya biz ne diyoruz? Büyük C ile gösterdiğimiz ısı sığası diyoruz. Isı sığası demek ne demek? Bir maddenin sıcaklığını bir Celsius değiştirebilmem için cisme vermem gereken ya da ondan almam gereken enerjidir. Sıcaklığı artıyorsa vermem, azalıyorsa almam gereken enerji. Sıcaklığım çok değişiyorsa bir ısı aldığımda ısı sığam küçüktür. Yani beni ısıtmak kolaydır. Sıcaklığımı değiştiremiyorsan adama ısıyı veriyorsun, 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 sıcaklığı değişmiyor. Yani delta T'si küçük. E çünkü C'si büyük. Isı sığası büyük olan maddeleri ısıtmak ya da soğutmak zordur. X maddesi daha çok sıcaklığını değiştirdiği için X'in ısı sığası Y'den küçüktür diyebilirim. Y'nin ısı sığası daha fazla. Y daha fazla ısı istiyor sıcaklığını değiştirmek için. Isıtmak zor. X'in ısı sığası Y'den büyüktür. Kesinlikle yanlış. X'inki daha küçük. X'in öz ısısı Y'den küçüktür. E şimdi ben ısı sığalarını kıyaslayabildim. Onu açarak yazarsam yani X'in kütlesi çarpı X'in öz ısısı küçüktür Y'nin kütlesi çarpı Y'nin öz ısısından. Şuradan şuraya geçiş yaptık. Ben bunun bütününün Y'den küçük olduğunu biliyorum. Ayrı ayrı parçalarının büyüklüğünü küçüklüğünü yorumlayamıyorum. Yani X'in öz ısısı Y'den küçük de olabilir, eşit de olabilir, büyük de olabilir. Soru kesinlikle sorusu, bunu alamam. X'in öz ısısı Y'den büyük olabilir. Atıyorum X bir gramdır, Y on gramdır. X'in öz ısısı on beştir, Y'nin öz ısısı ikidir. Burası on beş yapar, burası yirmi yapar. on beş yirmiden küçüktür. Bu uydurduğum sayılara göre X'in öz ısısı Y'den büyük oluyor. Ve bizim sorumuzun istediği şeyi sağlıyor. Dolayısıyla üçüncü öncül kesinlikle doğrudur diyemem. Olabilir, olmayabilir. X ve Y'nin iç enerji değişimleri eşittir. Evet, aynen öyledir.
İç enerjiyi şöyle düşünürseniz işin içinden çıkmanız zorlaşır. İç enerji ne demek hocam? Maddeyi oluşturan taneciklerin kinetik enerjileri ve o taneciklerin sahip oldukları potansiyel enerjilerin toplamı. O potansiyel enerjiyi de bağ enerjisi olarak düşünebilirsiniz. Kütlelerinden dolayı sahip oldukları enerji olarak düşünebilirsiniz M C kareden. Biz bu adamların madde miktarlarını bilmiyoruz. Cinslerini bilmiyoruz. Hiçbir şey bilmiyoruz. Oradan yorumlamak zor. Ama daha basit bir yöntem var. İç enerji değişimi senin ona verdiğin ısı enerjisiyle ya da ondan aldığın ısı enerjisiyle orantılıdır. İkisine de aynı Q'yu vermiyor muyuz? Evet. O zaman ikisinin de iç enerjisi Q kadar artmıştır. Çünkü benim bir enerjim var. Sahip olduğum bir enerji. İşte biz ona iç enerji diyoruz. Sen bana yüz joule ısı enerjisi transfer edersen bana yüz joule enerji geldi. İç enerjim yüz joule kadar artmıştır. yüz joule enerji verirsem iç enerjim yüz joule kadar azalmıştır. Enerji yoktan var edemem. yüz joule aldıysam sahip olduğum şey yüz joule artmak zorundadır. Bir kesinlikle doğru, diğerlerine kesinlikle doğru diyemedim. Sorumun cevabı A seçeneğidir.